Müsaadenizle belirtmek istiyorum. Programımız az harcayanın değil, doğru harcayanın kazanacağı bir program. Onun için doğru harcama yapmak çok çok önemli. Yani hiç harcama yapmıyorum, ben e, savurgan bir insan değilim, çok tutumlu bir insanım demek de değil. İhtiyacınız varsa tabii ki alacaksınız. Hepimizin ihtiyaçları var. E, ona göre de değerlendireceğiz. Onun için sizin evinizi de çok merak ettim. Aslında hepinizin evini ayrı ayrı çok merak ediyorum. Çünkü herkesin zaafları olabiliyor.
Kesinlikle var.
Kimisi mutfak eşyasına çok önem verirken kimisi kıyafete önem verebiliyor. Bizim öğrenmek istediğimiz şu: salon için fazla harcama yapılmış olduğunu düşündüğünüz eşya var mı?
Yani bence şu raf,
Evet, çok doğru bir şey söyledi Ezgi Hanım.
Evet.
Sonunda.
raf mesela şuradaki raf. Yani miktar ne kadar hani maliyet olarak bilmiyoruz ama hayır onu onun haricinde fiyat olarak söylemiyorum ama fazla gibi geldi bana.
on lira. Bana maliyeti on lira.
Hani ma- fiyatı on lira yüz lira değil, o bakımından değil ama yani fazla gibi geldi.
Almasaydı olabilirdi diye düşünüyorsunuz.
Mesela kitapları bir dolaba üst üste ya da raf dolabına yani ha öyle mi?
Kitaplarım çok, kitaplığım da var. Yani
Ben kitap konusunda bir şey diyemem.
Yani hani raf konusunda biraz şey geldi.
Kitap baş tacı olduğu için.
İhtiyaç olarak görebilirsin.
öyle tabii. Benim için o büyük bir ihtiyaçtı. Çünkü kitaplarım kitap dolabıma sığmıyor.
Hı.
Çok kitabım var ve e, evlenmeden önce de anneme de bıraktım. Kitap koleksiyonum var. Çok çok seviyorum kitapları. Hani çoğunun adını bile bilmem ama bir tanesi alınsın benim bu kitabım alındı derim.
Hı.
Hiçbirini de okumamışımdır.
Kitabı paylaşmıyorsun çok.
Kimseye vermem.
Geri verip alma durumu da mı?
Yani şöyle, e, kitaplarımı paylaşmak istemiyorum açıkçası.
Okumadığın kitaplar var. Fazladan kitap alır mısın?
Çok alırım.
Ha.
Ha, okumadan ekstra kitap alabiliyor musun?
Tabii tabii alıyorum yani okumadan.
Bu da aslında biraz israf mı?
O zaman müsrifliğe giriyor <laughs> birazcık.
Ya bana göre müsriflik olabilir. Yani size göre müsrif, müsriflik olabilir ama bana göre değil. Çünkü ben kitabın tanesini bir liradan alıyorum.
Yani ama çok aldığınız zaman yüz tane aldığınız zaman.
Ama hani okumadan alınca diğerleri karışmıyor mu?
Peki evet, hani aldığınız kitapları ama okumuyorsunuz ki tekrar neden alıyorsunuz? Hani önce okusanız.
Varlığı beni mutlu ediyor.
Hayır ama okuduktan sonra alsanız.
Hayır, ben okumasam da benim varlığım mutlu ediyor. Göreyim yanımda dursun. Huzur veriyor.
O zaman siz e, kitabı e, dekor olarak mı kullanıyorsunuz, tercih ediyorsunuz?
Hem dekor olarak hem de evet baktığımda çok keyif aldığım bir bölüm. Ve çok seviyorum o yüzden kitapları. Çoğu da zaten ev hediyesi.